Kıymetli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Adalet Bakanlığı bünyesinde yeni memur ataması yapılacak olan iki ilanın başvurusu nereden yapılır ve bunun süreci ne zaman başlayıp ne zaman bitecekle ilgili önemli hatırlatmayı yapmış olacağım. Yarından itibaren de elimizden geldiğince başvuru nasıl yapılırla ilgili adım adım bilgiyi aktarmış olacağız arkadaşlar. Bunun haricinde diğer tüm atamalardan ve süreçten haberdar olmak için muhakkak kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi unutmayınız. Evet, Adalet Bakanlığı bünyesinde daha önceki süreçte zaten iki atamanın da duyurusunu ben sizlerle paylaşmıştım. Günü geldiğinde hatırlatmasını yaparak başvuru nasıl yapılırla ilgili önemli kısma değinmiş olacağız demiştim. Günü geldi arkadaşlar. Adalet Bakanlığı bünyesinde C T E toplamda seksen sözleşmeli personel alımı ve diğer bir alımında ise yüz elli idare memur alımı yapılmış olacaktır. Bilginiz olsun. Evet, başvurular yarın itibariyle yani otuz Eylül tarihinde başlıyor. on dört Ekim tarihinde sona ermiş olacaktır. Zaten ben genel şartları, özel şartları ve bunun dışında diğer önemli kısımların hepsini aktarmıştım. Tekrardan değinmeyeceğim. Onların linkini ben yorum kısmına sabitleyeceğim. İlk defa bu ilanı gören arkadaşlarım oradan rahat bir şekilde ulaşım sağlamış olacaktır. Bilginiz olsun. Bunun haricinde seksen sözleşmeli personel alımında otuz yedisi psikolog, on altısı öğretmen, on dokuzu sosyal çalışmacı, iki veteriner, bir inşaat mühendisi, bir gıda mühendisi, dört fizyoterapist, toplamda seksen personel alımı yapacaktır ilk ilanında. İkinci ilanında ise yüz elli idare memur öğrencisi yapılmış olacaktır. Sizler başvurularınızı Kariyer Kapısı aracılığıyla e-Devlet üzerinden yapmış olacaksınız. Zaten yarın, yarın itibariyle başladığı takdirde bilgisini aktarmış olacağım, merak etmeyiniz. Demiş olduğum gibi daha öncesinde zaten genel ve özel şartların hepsini veya diğer tüm kısımların hepsini aktarmıştım. Tekrardan değinmeyeceğim. İlk defa görüyorsanız da yorum kısmına sabitleyeceğim ben o linkleri. Oradan rahat bir şekilde ulaşım sağlamış olacaksınız arkadaşlar. Ben sadece hatırlatmak amacıyla bu bilgiyi vermek istedim. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.